Küçükken oyun oynamak istediğimizde Ferit'i ikna edemezdik. Hep fırtınaya gitmek isterdi.
Bir yandan da yanımızdan gitsin isterdik.
Bizim gibi dalgacı değildi çünkü. Öyle her oyun oynayamazdık. Her şeyi ciddiye alırdı.
Hileye çok kızardı. Ben de inadına hile yapardım. Aklımca kardeşliğimizi denerdim. Sinan'ı affediyor. Bakalım beni affedecek mi derdim. Ederdi. Her defasında affederdi.
O zaman kaybeden sırtında taşır.
Tamam oğlum. Hadi.
Duydun.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Bir dakika, bir dakika.
Ama. Üzülme, bir gün sen de yenersin.
Hmm, yenerim bir gün.
Ya, ya Hande ya.
Hı. Hı.
Gel.
Keşke hiç büyümeseydik. Keşke o çocuk halimizle kalsaydık. Bir arada. Şimdi Ferit yok. Oyunlar yok. Biz de yokuz.
Kalp Yarası A T V'de.